Efendim herkese günaydın. Ukrayna-Rusya gerginliği ve Rusya'ya uygulanan yaptırımlar, Rusya'ya uygulanan yaptırımlara bir yenisi eklenebilir. Özellikle petrol konusunda Japonya ve Amerika'dan gelen açıklamalar bu noktada Rusya'nın petrolünün artık satılamayacağı şeklinde beklentileri arttırdı. Petrol fiyatlarındaki ciddi yükseliş devam ediyor. Bununla birlikte elbette Sayın Bakan Nebati'nin açıklamaları var. Enflasyonda tek haneye ineceğiz iki bin yirmi üç yılında e, açıklamasının ardından bu sabahta özellikle petrol fiyatları ve enerji e, ham madde fiyatlarına, gıda fiyatlarına bağlı olarak e, enflasyondaki düşüş yıl sonuna kaldı açıklamasını gördük Nebati'den. Bir başka bir haber var. O haberde kur korumalı mevduatla ilgili kurumlar biliyorsunuz daha önce altı aylık en kısa vade yapabiliyorlardı. Bunu üç aya çektiler. üç aya çekmiş olmaları esasında çok ciddi bir getiri anlamına geliyor. Kur korumalı mevduata geçerse eğer kurumlar hem kurumlar vergisi avantajı hem de getiri açısından. Tabii vadeleri kısaltmak, getiriyi bir miktar döviz maliyetinden T L'ye çevirmek enflasyonu düşürmüyor. Enflasyon orada durmakta. Enflasyon konusundaki gelişmeler ve piyasalara etkisini değerlendireceğiz bugün de. Işık Ökte ile birlikteyiz. Kendisine günaydın diyelim ve sözü bırakalım. Bakalım hem emtiayı hem petrol fiyatlarını hem enflasyonu hem Mart sonunda yaklaşan K K M e, vade sonunu, e, bütün bu başlıkları gördüğümüzde, düşündüğümüzde karşımıza nasıl bir tablo çıkıyor Işık Ökte?
Evet, e, Artunç, iyi bir sabah diliyorum herkese. Huzurla, sağlıkla. E, ama iyi bir sabah olmadığı e, ülkemiz açısından net. E, onun için e, yani bu zor zamanlarda herkese e, özellikle e, yani ülkemizin e, makro dengeleri açısından e, dikkat edilmesi gereken bazı zamanlardan geçtiğimizi e, söylememiz lazım. Bu sabah petrol fiyatları yüz yirmi altı dolar, Brent petrolde yüz otuz doların üzerini görüyoruz. E, hafta sonu hiç duymak istemediğimiz bir konuşma e, A B D Dışişleri Bakanı'ndan duyduk. E, Rusya petrol alımlarında ambargo açıklaması. E, bu geçen hafta e, J P Morgan firmasının emtia analistlerinin yıl sonu petrolde yüz seksen beş dolar görebiliriz. E, sadece bir hatırlatma yapmak isterim. iki bin altı iki bin yedi senelerinde petrol fiyatları emtia balonu zamanında en yüksek yüz kırk iki dolar görmüştü.
Biz şu anda yüz yirmi altı dolardayız. E, Brent yüz otuz doları bugün yüzde onluk yükselişte var. E, böyle bir resimde e, Türkiye'nin enflasyon eğrisinin e, nereye gidebileceğini sadece Yüce Rabbimiz e, bilebilir. Biz e, bunu konuşabilecek durumda değiliz şu anda. Ama şu andaki göstergeler bize bazı şeyleri konuşma imkanı veriyor. Bu görüntü bu sabah itibariyle iki tane gerçeği ortaya koymuştur. Bir, İran petrolünün acilen tekrar dünya piyasalarına girmesi için İran nükleer anlaşması, zaten uzun zamandır bunu söylüyorduk. İran nükleer anlaşması e, imzalanmak zorunda. Zaten e, son yetkililerden aldığımız, tabii Tahran'dan değil bu, yani o masada olan başkan, özellikle Rusya yetkilisinden aldığımız haber e, şu anda o anlaşmanın şartlarının e, hazır durumda olduğu. İki, Biden hiç yapmak istemediği bir olaya zorlandı şu anda. Ee, ne yazık ki Biden şu anda Muhammed Bin Salman'ın kucağına oturdu. Muhammed Bin Salman kardeşimiz şu anda dünyanın en önemli figürü olarak karşıya çıkıyor. Artık çünkü Rusya'nın e, bir Kuzey Kore gibi bir ülke olarak dünyanın her yerinden dışlanması sonrası OPEC artı olayının da kalktığı bir yerde Suudi Arabistan OPEC lideri olarak Biden büyük bir ihtimalle şu anda Suudi Arabistan'a gitmek zorunda. Çünkü bu açıklanacak enflasyon verilerinde A B D'de yüzde yedi nokta dokuza çıkması beklenen bir tüfe enflasyonu var ve Biden bunu A B D içinde açıklayamayacak durumlara geliyor artık. Bunu açıklayamayacak durumlara geliyor. Tamam, A B D kurgusunu zaten bu savaşın çıkması üzerine yapmıştı. Neden bu savaşın çıkması üzerine yapmıştı? Kendisi bu savaş çıkarsa enerji ihracatçısı olarak dünyada başka yerlerde verebilecek. Ama A B D kendisine kısa vadede, uzun vadede yarayabilir. Ama kısa vadede oluşabilecek riskleri bence A B D Dışişleri iyi göremedi. Bu fiyatlamalar zaten yükselen enflasyon tarafında şu anda dünyada bir rahatsızlık var mı? Bak bu sabah kimsenin konuşmadığı veriler açıklandı. Nereden? Şangay'dan. Çin dış ticaret verileri geldi Artunç bu sabah. Kimse petrol fiyatlarıyla, altın fiyatlarıyla, paladyum üç bin dolara giderken filan kimse bunlarla ilgilenmiyor ama dünya ekonomisinin durumu gayet iyi.
Çin dış ticaret verileri, ihracat Şubat ayında beklenti yüzde on beş artış, ihracat yüzde on altı buçuk artıyor. İthalatta beklenti yüzde on üç artış, ithalat yüzde on beş artıyor ve Çin Şubat ayında dış ticaret dengesinde yüz on altı milyar dolar, nasıl biz her ay açık veriyoruz, sekiz milyar dolar yedi. Çin yüz on altı milyar dolar cebine koydu yine. Tık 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 para saydı, cebine koydu bir ayda yüz on altı milyar dolar. Şimdi dünya ekonomisi kötüye giderken Artunç böyle bir fiyat olur mu? Olmaz. Böyle bir fiyat olmaz. Şimdi dünya ekonomisi iyiye giderken, A B D enflasyon parametreleri kötüye giderken yüz yirmi altı dolar petrol en çok kimi vurur dünyada? Hala bizi zaten biz zaten bitmişiz ya, bizim tabutumuz zaten kalkmaya hazır. El Fatiha'ya zaman, yani az zaman kalmış. Bizim yapmamız gereken şeyleri de konuşacağız bu programda. Ama en çok A B D tüketicisini vurur dünyada. Çünkü A B D tüketicisi gayet iyi durumdayken bir anda enflasyon fiyatlamaları öyle yerlere geldi ki hatta yani Fed'in şu anda swap eğrisinde hala hala beş faiz arttırımının, yani dört lira beş faiz arttırımını bu sene için Rusya Ukrayna'yı işgal etmiş. Orada çocuklar ölüyor. Şu güne kadar bine yakın hiç e, suçu olmayan insanlar Kharkiv'de, Kiev'de öldürülmüş. Böyle bir fiyatlama içinde ne oluyor? Dünya ekonomisinin biraz geriler, geri çekilmesini beklersiniz. Hiç öyle bir şey yok. Hiç öyle bir durum yok. Onun için Artunç, bizim çok çabuk şekilde yapmamız gereken bazı önlemler var. Onları konuşacağız. Fakat bu sabahki fiyatlama bana, yani ben enflasyonun Türkiye'de bu sene yüzde altmış civarında, yani yüzde altmış civarı pik olacak. Ondan sonra sene sonunu yüzde kırk filan kapatacağız. O da baz, ya baz etkisiyle o da. Buraları bekliyordum. Bu enerji fiyatlamasıyla yüzde yetmiş sekiz enerjiye bağımlı, yani yurt dışına yüzde yetmiş sekiz bağımlı bir ülke olarak bizim eğer hala Merkez Bankası üzerinden A P I artı swaplardan bir nokta bir trilyon T L'lik likidite piyasaya verilmeye devam edilirse bizim enflasyonumuz nereye gidecek? Ben onun için dedim, sadece Yüce Rabbimiz biliyor, ben bilmiyorum. Sen biliyorsan bana yardım et. Ama durumumuz, bak durumumuz belki uzun vadede, uzun vadede bazı değişimler, özellikle Orta Doğu politikaları açısından filan bizim lehimize olabilir diye İsrail Haaretz gazetesinde filan şeyler çıktı.
Hı.
Bak onları konuşmuyorum. Biz şu günkü durumumuzu konuşuyorum.
Evet.
O iyiye gitmiyor. Bir de bir şey söyleyeceğim Artunç. Burada ee, tabii ki biz e, siyaset konuşmayacağız ama şu e, şey olayında özellikle Rusya'nın Zaporojya'daki e, nükleer santrali vurması sonrası bugün pazartesi günü üçüncü heyetler arası toplantı yapılacak, değil mi? O üçüncü heyetler arası toplantı yapılmadan bu hafta sonu önemli bir gelişme oldu. İsrail topa girdi. Değil mi?
Evet.
İsrail Cumhurbaşkanı evet, uçak kaldırarak Putin'le görüşmeye gitti.
Başbakan gizlice, evet.
Bak şimdi mesela o görüşmeden sonra dünya şeyini, basınını taradım. Bir şey yok. Yani o kadar gizli bir görüşme olmuş ki o belli. Yani sonuçta İsrail Amerika'nın isteklerini oraya götürmüş olduğunu düşünüyorum, değil mi? Yani Artunç, yani Biden şu anda uçamayacağına göre ya da Blinken şu anda Moskova'ya uçamayacağına göre o, o uçmuş ve belirli istekler söylemiş. Bak şimdi o görüşmede de ne olduğunu bilmiyoruz. Onun ortaya çıkması savaşın gidişatı açısından bence en önemli şeylerden biri. İsrail Cumhurbaşkanı Putin'le ne görüştü? Amerika'nın istekleri nedir? Bunları bunları bu hafta dünya piyasaları, şu anda A B D tahvil faizleri on yıllıklar bir yetmişe gerilemiş durumda. E, dolar endeksindeki alımlar devam ediyor. Hatta çok güzel bir analiz vardı. Mükemmel bir analiz geçen hafta başlarında. Diyordu ki arkadaşlar, şu anda dünyada enerji ithalatı yapan ülkelerin para birimleri artı Euro ve İngiliz sterlininden uzak durun. Bak adam isim vermiş. I M F X tarafında enerji ithalatçısı bunlar içinde tabii. Türk lirası da var. Bir de demiş Euro ve İngiliz sterlininden uzak durun. Biz burada üç hafta evvel konuştuğumuzda biliyorsun Euro'yu atlatmıştık. İnşallah insanlar kendilerini o şeyde korumaya almışlardır. Ama artık şu andaki görüntü bana sermaye piyasaları açısından e, konuşmamız gereken en önemli parametrenin ülkemizde eğer bu sene yine enflasyon bu sene yüzde kırkta bitirecekse normalde geçen seneyi nerede kapamıştık? Dolar T L'de on üç on yedi.
Hı hı.
Değil mi? on üç on yedi fiyatlaması yüzde kırk. Yani Türk lirası sadece enflasyona paralel değer kaybetse nerede oluyor dolar T L sene sonunda? Bu sene sonunda yirmi iki. Ya Allah korusunluk bir rakam değil mi yirmi iki? Olmaması lazım. Çünkü biz yedik kur krizini. yirmi ikiye dolar çıkarsa bu ülkede çoğu şirket net batar, temerrüte gireriz filan. Allah korusun fiyatlamaları. Ama şu andaki görüntüde biz hala kur korumalı mevduat dışı bir yere gidemedik. Kur korumalı mevduatı ki çok önemli bir üründür. Ürün olarak hala ona bağımlı bir ekonomi ve finansal düzen çalıştırmaya e, gayret ediyoruz. Ben de diyorum ki uzun zamandır bizim bir de enflasyona karşı hane halkını koruyacak bir tahvil, sabit getiri ürününe ihtiyacımız var. Yani aylık enflasyon atıyorum yüzde altı mı çıktı? yüz lira mı var orada? Enflasyon korumalı bir tahvil geliri, yani insana yüzde altı geliri yüz altı lirayla ödeyecek bir tahvile ihtiyacımız var. Çünkü ben korkarım ki kur korumalı mevduat dönüşleri Türk insanı için ortalama faiz yüzde on yedi pek hoş olmayacak.
Evet. Şimdi Işıkçım o kadar çok başlık var ki hani sondan sormaya başlasam enflasyona endeksli tahvil koysan ne olacak? K K M, K K M ile ne olduysa o olacak. on sekize kuru düşürüp çıkarıp on üçe düşürdüm. Aa, orada tuttum diye sevinecek miyiz? Yine enflasyon orada. Ondan sonra ben anlıyorum ne demek istediğini. Yani bu böyle gitmez. Bir şekilde bir şok vermek lazım diyorsun da hani şok verdiğin zaman hastayı hayata döndürüp ondan sonra ameliyata hazırlamak lazım. Bizim ameliyatın tarihi zaten belli ki e, hani seçimden önce değil. <laughs> Dolayısıyla e, seçimden önce tekrar hastayı hani tabutta e, çıka- çıkarıp tekrar e, ameliyat etme imkanı olmadığına göre bu tabuta birkaç kere daha girer çıkarız diye düşünüyorum ama şimdi yani hakikaten e, ben e, televizyona e, iki binlerde başladım. Yani yirmi iki sene olmuş yahu. Hani yirmi iki dolar e, olmasın da hani iki rakamına niye takıyorsun bu kadar <laughs> diyorsun da hani her şey hayatta ikili. İyi kötü. Ondan sonra e, siyah beyaz, soğuk sıcak hep bir denge olması lazım. Ben bu dengesiz hayatın da bu yaptığım mesleğin de affedersin hakikaten yani biraz önce dedin ya orada çocuklar ölüyor ya. Ya hakikaten bunun üstüne emin olun Sabah sabah bu yayını yapıyoruz. Konuşmak mümkün değil yani. Hani işimizin zorluğunu hani atıyor tutuyor ya bazıları işte e, sen ne umrunda işte harcıyorsun ediyorsun senin bilmem ne. Ya insan olalım ya. Birimiz, birbirimize önce bir insan olarak yaşamayı, insan olarak davranmayı öğrenelim. Neyse kardeşim şunu soracağım. Şimdi tamam anladık e, da ha, e, şimdi kur korumalı mevduatı koydu. on sekizden on üçe indirdi. Enflasyon düşmedi. Şimdi enflasyona endeksli tahvil gelecek falan anladım. Zaten üç aya çektik kur korumalı mevduatta şeyi e, kurumlar için.
Evet.
Hani ben bunu biraz daha kuru tutar diye düşünüyorum şeye rağmen yani hani bu olup bitenlere rağmen ama yani ne zaman kur patlayacak sorusu önemli bir soru olarak önümüzde duruyor. Sen de söylüyorsun bunu. Ya ne olacak yani böyle şimdi gideyim ben hisse senedi mi alayım? Ayçiçek yağı üreten firma mı satın alayım? Ne yapayım yani? Hani bir şekilde adamın üç kuruşu beş kuruşu var korumak istiyor. Ya batsın bu dünyada nasıl koruyacak bu parasını? En son Atilla Yeşilada şeye geldi. Yani mesleğime ihanet ama dedi gayrimenkul arsa alalıma <laughs> geldi iş. Sen de bir ara tenis mi oynasam bu işi bıraksam diyordun.
Evet.
Hakikaten birinizi tenis birini müteahhit yapacağız. Bu iş böyle kapanacak galiba. Ne diyorsun Işık Ökte?
Artunç, e, böyle bir enflasyona karşı para parayı korumak, para kazanmak olgusu her zaman aynı olmuştur. Yani bütün dünyada neredeyse, Latin Amerika kıtasında da, Avrupa kıtasında da, Kuzey Kutbu'nda da, Afrika'da da. Üç tane şey vardır. Dördüncüsü de yoktur. Ya bir varlık satın alırsın, ya elinle tutabileceğin şeylere varlık denir. Bunun içinde gayrimenkul de vardır. Türkiye'mizde olduğu gibi ikinci el otomotiv de vardır. Külçe altın da vardır. Değil mi? Varlık. İkincisi, borsada hisse senedi satın alırsın. Ha bak, şimdi oraya hep geliyoruz. Bu sene gelişen ülke hisseleri yüzde dokuz aşağıda, dünya M S C I dünya endeksi yüzde on aşağıdayken hep konuştuğumuz yerler Körfez ve Latin Amerika uçuyor. Körfez ve Latin Amerika'ya öyle bir para girişi var ki insanlar şu anda gözlerini kapatıp enerji ve metal ve maden hisselerine böyle FAVÖK neymiş işte <laughs> net kar marjı neymiş geç hocam diyor, onları geç. Geç. Enerji, metal ve maden işinde mi bu adam?
Bak bu çok önemli bir şey Artunç. Çünkü artık böyle parametrelerde şeyi de bırakırsın sen. Yani dünyanın savaş ortamında para çünkü aynı yerlere akmaya devam eder. Mesela bizim borsamızın bu çok güzel bir iz düşümüdür. Bizim borsamız bu sene dolar bazında yüzde bir yukarıda. Yüzde bir yani şey o e, bazı stratejistlerin yazdığı dünyayı yeniyoruz filan. Ama öyle nasıl yeniyoruz? Bak şimdi nasıl yeniyoruz'a bakmamız lazım. Rakamları yine bu sabah çıkardım. Borsamızın ilk BIST yüzün ilk otuz beş ağırlık hissesine baktım. Öyle performanslar var ki insanı yani kafasını cama cama koydurur. Yani böyle kafasını değil mi daha yani on hafta geçti değil mi sene başlayalı? Ya böyle cama böyle tak diye girersin. Bak Anadolu Efes dolar bazında yüzde otuz üç aşağıda. Tekfen yüzde on sekiz. Enka yüzde yirmi. Halkbank yüzde dokuz. Şişe yüzde on altı. Ülker Bisküvi yüzde on yedi. Sasa yüzde on beş. Vakıfbank yüzde on altı. Akbank yüzde on. Tofaş yüzde sekiz. Geçen senenin parlayan yıldızlarından. Türk Telekom yüzde dokuz. Ya bunlar dolar bazında kayıplara bak. on hafta içinde dolar bazında kayıplar. En, değil mi? Bu söylediğim hisseler borsamızın en önemli değerleri. Peki bir dakika abi, borsamız yani, bö- yani böyle bir performanslar varsa kardeşim nasıl yüzde bir yukarıda? Çünkü borsamızın yüzde kırk beş ağırlığı olan hisseler o kadar iyi performans gösteriyorlar ki deminki olaya giriyorlar. Deminki olay var. Tüpraş yüzde on yedi yukarıda enerji. Kardemir yüzde otuz altı yukarıda. Yüzde otuz altı dolar bazlı getiride Kardemir on haftada. Ereğli Demir Çelik yüzde on iki getiride. Bak yüzde on iki getiride. Coca-Cola yüzde on beş getiride. Aselsan savunma sektörümüzün yıldızı yüzde sekiz getiride. Geçen sene yatırımcısına dolar bazında yüzde elli kaybettiren BİM Birleşik Mağazaları yüzde beş buçuk getiride. Şimdi o kadar iyi hisse senetlerimiz var ki yüksek ağırlıkta. Heh, Türk Hava Yolları yüzde on yedi getiride dolar bazlı on haftada. Ha bir bakıyorsun abi diyorsun ulaştırma sektörü çok mu iyi? Hayır ya, ulaştırma sektörü iyi olsa T A V yüzde on iki, Pegasus yüzde üç aşağıda olur mu? Hayır. İnsanlar Türk Hava Yolları'nı alıyor bir nedenle. Ama Artunç, borsa dedim ya, bir varlık, iki bu Borsada bu iyi performanslar devam ettikçe ben bunu bak şimdi Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Nebati bunu ister mi? Hiç istemez. Ben kur korumalı mevduat dönüşlerinde çok insanın parayı oradan çıkartıp borsaya koyacağını düşünüyorum. Çok insanın. Nedenini söyleyeyim. Çünkü ha biz Brezilya Peru olacağız diye değil. Brezilya o haftada yüzde yirmi iki dolar getiride, Peru yüzde yirmi üç dolar getiride, Katar yüzde on yedi dolar getiride. Biz onlar olamayız. Bizim öyle bir şeyimiz yok. Çünkü onlara bir de yurt dışı parası da giriyor. Bize yurt dışı parası falan girmiyor. Adam, adam gelmiş C D S'imiz Lehman'dan beri en kötü seviyede risk temerrüt primimiz. Allah korusun demiyorum buna. Biliyorum altı yüz altmış baz puan kapanış. Bu hafta yedi yüz baz puanı geçeceğiz. Bu petrol hareketiyle adam gelip Türkiye C D S'ini almayacak, ne alacak yani? yedi yüz baz puanı geçeceğiz ve bu ne demek bizim yedi yüz baz puanı geçmemiz? Artık biz dolar bazında hazine olarak yüzde sekiz buçuktan minimum borçlanacağız demek yurt dışında.
Evet.
Yüzde sekiz buçuğun altında Türkiye Cumhuriyeti hazinesi bu fiyatlamayla yurt dışından borçlanamaz kardeşim. Buralara geldik.
Evet.
Heh. Şimdi üçüncü şey nedir? Değil mi? Şimdi varlık borsada hisse senedi. Üçüncüsü de gidip hard currency dediğimiz dolar, euro, sterlin almak. Bak ben üçüncüsünün olmayacağını biliyorum. Çünkü Türk insanı gidip buradan kur korumalı mevduattan para çıkarıp on dört nokta üçten dolar almaz.
Evet.
Ama ben sana hep konuştuğumuz olay, parayı korumak için Atilla abiye çok saygım var. Ama Türk insanının parayı kur korumalı mevduattan, ulan ben enflasyonu öyle bir yeniliyorum ki ben neden burada ben embesil miyim lan diye para çıkaracağını öngörüyorum ben. Hem de milyarlarca lira çıkacak oradan o şeyden.
Evet. Evet.
Fakat ben bunun altın, gümüş ve borsaya gideceğini düşünüyorum. Ben burada arsaya, gayrimenkule bu kadar fiyatların artmış olduğu ortamda, artık şu anda biliyorsun gayrimenkul ve arsalarda çoğu satıcı bunu öngördüğü için Mart sonu Nisan başı dönüşleri öngördüğü için aman abi diyor dur satmayalım. Biliyorsun böyle bir şey var. Ben çok duyuyorum bunu.
Tabii tabii.
Diyor ki geri duruyor. Lan fiyatlar bir senede İstanbul'un çoğu ilçelerinde yüzde yüz beş, yüzde yüz on artmış durumda. Satıcılar tam satıcı piyasası değil mi? Gayrimenkulle satıcı piyasası. Hayır diyor, dur diyor. Bir koru, şeylerin dönüşlerini bekleyelim. Ben oradan bir yüzde yirmi daha çakarım diyor.
Evet. Evet. Şimdi e, Saat oldu dokuz sıfır dört. E, altın bin dokuz yüz doksan, dolar T L söylediğin gibi on dört yirmi yedi e, ve e, endekslerin kapanışlarını zaten biliyoruz.
Evet.
E, olumsuz kapanışları. Dolar endeksi de doksan sekiz seksende.
Bugün, bugün bir de Artunç e, tabii ki e, petrol fiyatlarındaki şok artı e, hafta sonu bu görüşmelerde tam olarak bir sonuç çıkmamasıyla Asya piyasalarında ortalama yüzde iki satış var.
Evet. Evet.
Ee, en iyi piyasa şu anda yüzde bir buçuk aşağıda, en kötüsü de yüzde üç nokta iki aşağıda galiba Şangay. E, pardon şey Hong Kong. E, yani bizim bugün e, borsamızda enerji, metal ve madencilik hisseleri dışında özellikle bugün e, ne yazık ki bankacılık ve holding hisselerimize çok ciddi satıcılı bir seyir bekleyebiliriz.
Peki. Zaten hani iyi kağıdı buldun al. Endeksi belki shortla. Aynı şekilde e, bakıldığında Türkiye'yi al mı shortla mı sorusu çok önemli bir soru. Çünkü her şey Türkiye'nin aleyhine gözüküyor bu şartlar altında. Ama işte bir tane haber var. Ee, Rusya'daki bankalarda işte parası olanlarda Çin'in para sistemine geçiyor. Para transferi sistemine. O para transferi de Türkiye'de var bakıldığında. Türkiye bu işten şanslı çıkar mı çıkmaz mı ayrı bir konu ama yani böyle şansı da bir işe yaramadığını gördük. Çin'de şey olunca, Covid olunca biz işte yaşadık, e, patlayacağız, çatlayacağız. Avrupa'ya biz ihracat yapıyorduk. Yani geldiğimiz yeri düşünüyoruz. Dolayısıyla elin şeyiyle şeye şey yapılmaz dedikten sonra iş.
Şimdi, şimdi Artunç bir de en çok sorulan sorulardan biri Rusya piyasası biliyorsun kapalı. Yani bugün de ben e, kapalı o.
Evet.
Şimdi Rusya piyasası kapalıyken aslında A B D'de Rusya piyasası üzerine yatırım fonu işlem görüyordu.
Hmm.
İşlem görüyordu. Onu da Cuma günü kapattılar.
Batılı.
Ama işlem gördüğü zamandan sadece şunu bilin.
Hmm.
Öyle bir fiyatlama var ki bu sene Rusya yatırım fonu New York borsasında işlem gören dolar bazında yüzde seksen iki aşağıda.
Maşallah.
Yüzde seksen iki yani otuz bir Aralık kapanışında yüz doların bugün itibariyle son kapanış Perşembe gecesi itibariyle on sekiz dolara düştü. Rus borsası açıldığında bu da fiyatlanacak. Ha, normal günlerimizde olsak, yani Türkiye'nin normal bir fiyatlaması olsa buradan çıkan para biraz bize gelir miydi?
Gelir.
Gelirdi.
Evet.
Gelirdi abi.
Gelir.
Gelirdi. Fakat şu anda nereye gidecek o para? Oradan adam parayı çıkarabilirse, Putin buna izin verirse eğer, Şu andaki fiyatlama Körfez'e gideceğini gösteriyor.
Evet. Zaten İsrail hisse senedi piyasası da pazar günü kapanışın ardından hafif bir yükseldi. Petrol, gaz ve gayrimenkul ve de biyomedikal sektörlerindeki hisselerin artışıyla birlikte dedikten sonra zor bir hafta olacak. Ee, iç politika, dış politika çok yakından takip etmemiz gereken bir durum. Tüm dünya açısından zor günler ama Işık Ökte'nin dikkat çektiği noktanın altını da böyle kalın kalın çizelim. Çin yükselmeye ve dünya ekonomisine katkı vermeye devam ediyor. Bu savaşın ana nedeni Rusya değil ve belki de Çin. Dolayısıyla Çin'in ne yapacağı, Tayvan konusunda ne yapacağı, Amerika'nın bu işin içerisine Çin'i ne kadar çekip çekmeyeceği, Çin'in nasıl davranacağı konusu bu soğuk savaşın başlangıcı ile birlikte takip edeceğimiz diğer bir başlık olacak. Işık Ökte, çok teşekkür ediyorum verdiğin değerli bilgiler için canım kardeşim.
Sevgiler, saygılar, herkese kolay gelsin.